Bakar mısınız? Buraya çok tatlı bir hava katmamış mı? Selamlar hepinize, merhabalar. Evime ve kanalıma hoş geldiniz. Bu arada günaydınlar. Aslında burada sabah ama hava o kadar kapalı ki ve hatta böyle kar atıştırıyor. Bakalım anlaşılacak mı videodan? Çok minik minik yağıyor. Umarım anlaşılır. O kadar tatlı ki bayılıyorum kara. Çok seviyorum. Ama çok az yağdı bu yıl. Hiç yağmadı diyebilirim. Böyle kar atıştırıyor. Kar eşliğinde mutfağı <laughs> toplayacağız birlikte. Şöyle sahurdan kalma bulaşıklarım var. Şurada dün elde yıkadıklarım var. Burada nohutum var. Akşamdan suya koydum. Bunu haşlayacağım. Sonra böyle mutfağı temizleyeceğiz bugün. Ocağımı ve havalandırmasını temizleyeceğiz. Mutfak temizliğiyle geçen bir gün olacak. Şimdi makinemi boşaltacağım. Şöyle. Kaplar hep su lekesi olmuş. Plastik kaplar. Nasılsınız bu arada? Umarım çok iyisinizdir. Ramazan nasıl geçiyor? Benim oldukça keyifli geçiyor. Zaten çok sevdiğim bir ay. Hep söylüyorum. O yüzden oldukça keyifli. Şu elde yıkadıklarımı da kaldıralım. Bu fısfıslı yağdanlıktan aldım. Hemen yıkadım güzelce. Hatta yağını dolduralım. Umarım severim ve işe yarar. Özellikle böyle hafif yağlı şeyler pişirmek istediğimde airfryer falan, köfte falan attığımda bu iyi olabilir.
Şimdi güzel bir kireç sökücü sıkıyorum her yere. Musluğuma da. Lavabonun içine ise çamaşır suyu.
Şu camlarla başım cezada, çok fazla su lekesi oluyor. Çok fena bir durumda. Yani her gün silmek gerekiyor. Ben de hemen pella bezi aldım geldim. Kullananlarınız vardır muhtemelen. Camda ve böyle aynalı yerlerde muhteşem leke bırakmıyor ve benim de kurtarıcım oldu kendisi. Şöyle şuradan başlayarak sileceğim. Şöyle ıslatıp sadece siliyorum ve kuruduğunda hiçbir leke kalmıyor. Ve her yer tertemiz oldu. Şükürler olsun. Bazen böyle bir tembellik çöküyor. Özellikle Ramazan'da size de oluyordur muhtemelen. Şöyle bakın, aynaya da hiçbir leke kalmıyor genelde. Şöyle tertemiz oldu. Yani pella bezi gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Gerçekten cam ve aynada çok işe yarıyor. Bu havalandırmanın filtresini temizleyeceğiz ve kendisini de temizleyeceğiz. Birazcık böyle lekeler falan var. Hemen buranın tıpasını kapatıyorum. Nasıl dumanlar çıkıyor, sıcacık suyu döktüm. Ay çok iyi olmadı mı ya? Küvet gibi oluyor. Birkaç seferdir bu şekilde yapıyorum söylediğim gibi. Çok pratik oluyor. Siz de hemen böyle filtreyi atın lavabonun içine. Sıcak suyu boşaltın, mis. Biraz bunu bekleteceğim. O sırada da hemen onu silelim. Ya her yer battı. <laughs> Neyse, bitirince tekrar oraları da silerim.
Yıkadım ve kuruması için buraya bıraktım. Efendim anneciğim. Efendim kızım. Benim kızım ameliyat oldu teyzeliği, biliyor musunuz? Artık o bir kısır. Efendim gel bakalım. Gel bir görsünler seni. Bakın şu yandan ameliyatın oldu birkaç gün önce ama gayet sağlıklı. <laughs> Seni yerim ben. Onu söylüyordum. Gayet güzel oldu. Tertemiz oldu. Kurumasını bekleyeceğim. Sonrasında yerine takacağım. Hemen bir de pirli bezle geçeceğim en son. Pırıl pırıl olsun diye. Ve bugünkü videomun da sonuna geldik. Ve şu an yine kar yağıyor. Hava o yüzden çok karanlık. Saat öğle suları aslında. Ama kapkaranlık. Her yer tertemiz oldu bu arada. Sizinle birlikte bir şeyler yapmak bana çok keyif veriyor. Umarım siz de izlerken keyif alıyorsunuzdur. Şuralar şöyle tertemiz oldu.
Suplalarımı da koydum masamın üzerine akşam yemeği için. Şimdiden hazır olsun. Kahve köşemin de son hali. Bu tatlı çiçek geldi kahve köşeme. Çok tatlı oldu bence. Bir de bu ayaklı sunumluğu aldım ama şu an bir yeri yok. O yüzden şimdilik orada duruyor. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben çekerken çok keyif aldım. Söylediğim gibi sizinle bir şeyler yapmak gerçekten çok keyifli. Vaktin nasıl geçtiğini anlamıyorum. Umarım siz de izlerken vakit su gibi geçmiştir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.